Hadi bakalım.
Maça geçiyoruz. Günlük mücadelesi. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ulf mavi tarafta, Busquets kırmızı tarafta mücadeleye çıkıyor. <laughs> Eşyadan dolayı mı Varus denendi üst koridorda?
<laughs> Deneyen herkes bir deneysel Hexer alıyor.
Evet, Tayfun yaklaşıyor. Stefan kontra için bekliyor. Şimdi Paranoya kullanıldı. Stefan geldi buraya. Galio ultisi kullanılıyor ve iyi zaman kazandı Illima. Stefan kurtarabilecek mi? Hayır, bıraktı, vazgeçti. Sonra bir yumruğunu sıktı ama devamındaki birebiri kazanamayacağını biliyordu Stefan.
Yok.
Koridorda bir deneme istiyor Ulf. Vay ultisi atıldı. Işından geliyor. Musibet zinciri de geldi. Tongi yerine mıhlanacak mı bakalım. Çıktı o menzilden. Bir ışından daha geliyor. Herkes orta koridorda. Partiye katılmayan yok. Galio'dan bir kahraman dalışı. Havaya savrulan bir isim var. Tayfun. Tayfun orada kaldı ve buraya kadar dedi Gray.
Varus'a gitti. Varus'a gitti.
Ophelia'nın üzerinde bir kurtar paketi ama devreye girdi. Ophelia'yı düşüren bir Alistar var. Stefan Azcan uzaklaşmaya çalışıyor.
Nook.
Nuk yetmedi hasar. Bir tane orada tokalaşma geldi. Nuk ön tarafta. Nuk da düştü. 2-2 bir değişim izledik.
Nook ulti açısı sanırım kolluyor oradan.
Bu arada ışından geliyor. Savaş isteniyor burada. Nuk'un üzerine iki tane ulti atıldı. Nuk hala düşmüş değil. Bir demir solları da basıldı ama skor geliyor. Önde kalan bir isim var. Kurtarma paketi var Ophelia'nın üzerinde. Ama Ophelia hayata dönemeyecek. Birebir bir değişim izledik. Mavi güçlendirme etrafında kovalamaya devam ediyor rakibini. Patch kombosu gelmek üzere. Havaya savurdu birini Patch. Ultiyi de açtı. Ama buradan uzaklaştı Ulf oyuncuları. Stefan ultisi var. Tayfun üzerine direkt olarak atladı. Tayfun'da sıçra var. Kahraman dalışı da geliyor. Şimdilik bir şey çıkmadı buradan. Takip gelecek mi bakalım Tayfun. Savaşa geri dönmeyi tercih etti. Korkutulan bir isim var. Stefan arada kaldı. Umutsuzluğun tablosu da geliyor. Hasar bıraktı ama Tayfun düştü. Stefan çok az canı var. Kurtarma paketi var üzerinde ama hayata dönemeyecek o da. İki skor birden gidiyor Cula. Biri buraya kadar altını. 2'ye 1 bir değişim ve devamını istiyorlar. Çok iyi bir ısırık.
Of of.
İki kişilik kitle kontrol hasarı çok fazla Jul'un. Tongu'yu şimdi ileri Walker'ı, o da Grave'i aldı. Üzerine Joxy de yakalandı. Ophelia tek başına kalıyor kule altında. Şimdi ileriye doğru bir adım. Çok iyi bir Zhonya. Ophelia Jul'u aldı. Ama Nuk da geldi buraya. Elinden geleni yapıyor Ophelia ama yetmedi. 5'e 2 bir değişim. Busquets'ten yine güzel bir takım savaşı. Bu arada kahraman dalışı geliyor. Tayfun yakalandı. Yine güzel bir büyük kalkan ama yetmedi. Her şey kullanıldı onun için. Çok da iyi bir Renato ultisi çıktı. Tayfun düşecek mi? Tayfun düşmüyor.
Yok artık.
Karşında Stefan aldı Busquets. Ne var ne yok her şeyi kullandı ama alamadılar Tayfun'u.
Oo, Ophelia.
Jude'dan güzel bir Zhonya. Tongi harika vuruyor. Şimdi kışkırtıldı ama önemli değil. Tongi'den 3. skor. 5'te 5 gelir mi acaba? Hayır dedi Jul. 4. skoru buldu o. Jox ayakta kalan son isim. O da düşecek. Ve bu takım savaşı ile beraber ışınlanlar geliyor, oyunu bitirmeye gidiyor Busquets.
Bitti.
Henüz dakika 26'da.
Bu pozisyonda da hakikaten böyle bir 5-10 canla çıktı. Ve ya Busquets gerçekten hak ettiği bir galibiyet alıyor.